Gizli kat değil mi Ahmet?
Merdivenlerde.
elli bir, elli bir burada. elli bir şurada. elli dört değil mi arkadaşlar?
Evet. Şu tarafa geçelim mi biz?
Aç kapıyı polis! Çabuk çabuk! Aç! Kapıyı kıracağım yoksa çabuk! Çabuk! Polis polis! Aç aç aç! Çabuk! Tamam yat yere! Yat!
Yat yere! Yat!
Yat yere!
Korkma yok bir şey. Geç. Geç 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 geç.
Devam et ilerle.
Otur sakin ol. Otur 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 otur. Otur çök oraya. Çök oraya. Kim var başka? Başka? İsim ne sizin? Niyazi abi. Tamam yat yere yat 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 yat.
Abi.
Eller arkaya.
Tamam.
Gizli kat değil mi Ahmet?
Merdivenlerde
elli bir, elli bir burada. elli bir şurada.
Tamam, bekle, bekle.
elli dört. Şurası abi elli dört. elli dört değil mi arkadaşlar?
Evet. Şu tarafa geçelim mi biz?
Aç kapıyı polis! Çabuk çabuk! Aç! Kapıyı kıracağım yoksa çabuk! Çabuk! Polis polis! Aç aç aç! Çabuk! Tamam yat yere! Yat!
Yat yere! Yat!
Yat yere!
Korkma yok bir şey. Geç. Geç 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 geç.
Devam et,
Otur, sakin ol. Otur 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 otur. Otur çök oraya. Çök oraya. Kim var başkan? Başkan. İsim ne sizin?
Niye abi?
Niyazi abi. Tamam yat yere yat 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 yat.
Korktum abi.
Eller arkaya.
Tamam.
Gizli kat değil mi Ahmet?
Merdivenlerde
elli bir, elli bir burada. elli bir şurada.
Tamam, bekle, bekle.
elli dört.
Şurası abi elli dört. elli dört değil mi arkadaşlar?
Evet.
Şu tarafa geçelim mi biz?
Aç kapıyı polis! Çabuk çabuk! Aç! Kapıyı kıracağım yoksa çabuk! Çabuk! Polis polis! Aç aç! Aç! Çabuk! Tamam yat yere! Yat!
Yat yere!
Yat!
Yat yere!
Korkma yok bir şey. Geç! Geç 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 geç.
Devam et, ilerle.
Otur sakin ol. Otur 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 otur. Otur çök oraya. Çök oraya. Kim var başka? Başka? İsim ne sizin?
Niye abi?
Niyazi abi. Tamam yat yere yat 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 yat.
Korktum abi.
Eller arkaya.
Tamam.